Herkese merhabalar. Bugün Almancanın en önemli konularından bir tanesi artikelleri öğreniyoruz. Almanca'da adı olan her şeyin bir artikeli var. Ve artikeli olan her kelime mutlaka büyük harfle yazılıyor. Biz Türkçe'de ne yapıyoruz? Özel isimleri büyük harfle yazarken Almanca'da tüm nesnelerin artikeli olduğu için nesneler de büyük harfle yazılıyor. Örneğin sandalye. Bir sandalye nesne olduğu için Türkçe'de küçük harfle yazarız. Ama Almanca'da der Stuhl artikeli der olduğu için Stuhl'ü büyük harfle yazmamız gerekiyor. Almanca'da 3 tane artikel var. Der, das ve die şeklinde. Der'ye maskulin, das artikeline nötral, die artikeline feminin deniyor. Bir de die çoğul olan plural var. Ve kitaplarda her zaman der, die, das ya da die şeklinde artikeller yazmaz. Yanında sadece renklendirmeler vardır kelimelerin. O yüzden uluslararası renklendirmelerde der'nin mavi, das'ın yeşil, die'nin kırmızı ve die plural yani çoğul kelimenin de sarı renk olduğunu unutmayalım. Kısaltmaları da maskülinin M, nötralin N ve femininin de F şeklindedir. İlk başta baktığımız zaman zor gelebilir ama zamanla konuyu çok daha iyi anlayacağız. Belli durumlarda artikeli tahmin edebiliyoruz. Kelimeye göre aldığı son eklere bakılarak ya da kelime gruplarına göre artikeller tahmin edilebiliyor. Fakat Almanca'da her zaman istisnalar var. Lütfen bunu unutmayın. Örneğin kişilerle ilgili isimlere baktığımız zaman artikeli die olanlar bayan ismi oluyor. Erkeklerde de der artikelini alıyor. Örneğin der Mann, der Mann, adam. Der Vater, der Vater, baba. Der Junge, der Junge, erkek çocuk. Der Onkel, der Onkel, amca ya da dayı. Der Freund, der Freund, erkek arkadaş. Die Frau, die Frau, kadın. Die Mutter, die Mutter, anne. Die Tante, die Tante, teyze, hala. Die Freundin, die Freundin, bayan arkadaş. Gördüğünüz gibi die artikelleri olanlar bayanlar, die artikeli olanlar da erkek isimleri. Fakat ayrıcalıkları olduğunu söylemiştik. Das Mädchen, das Mädchen, kız çocuğu artikeli das. Aslında bir bayan ismi olduğu için kız çocuğu die olması lazım ama das artikeli geliyor.
Das Fräulein, das Fräulein. Evet, şimdi de singular ve plural nedir onları görelim. Singular tekil demek, plural çoğul demek. Belirsiz bir artikel gördüğümüz zaman ein, eine ve ein. Der'nin gördüğünüz gibi mavi noktalaması var. Die'nin kırmızı, das'ın da yeşil şeklinde. Ein Fisch, ein Fisch, bir balık. Eine Tasche, eine Tasche, bir çanta. Ein Auto, ein Auto, bir araba demektir. Çoğullara baktığımız zaman bir olan bir şeyin çoğulu tekrardan bir olarak kullanılamayacağı için sadece kelimenin çoğul halini yazıyoruz. Örneğin Fisch yerine Fische, sonuna e getirdik. Balık, balıklar oldu. Tasche, Taschen, Auto, Autos şeklinde. Gün ve günün zamanları, aylar ve mevsimlerin artikeli her zaman der'dir arkadaşlar. Fakat istisnalar var mı? Tabii ki de var. Gelin birlikte görelim. Der Tag, der Tag, der Morgen, der Morgen, der Mittag, der Mittag, der Montag, der Montag, der Dienstag, der Dienstag, der Mittwoch, der Mittwoch, der Donnerstag, der Donnerstag, der Freitag, der Freitag, der Samstag, der Sonntag şeklinde. İstisnalarımız nelerdir? Die Woche, die Nacht, das Jahr. Baktığımız zaman die Woche hafta demek, die Nacht gece demek, das Jahr yıl demek. Ama artikelleri der değil. Ay isimlerinin artikellerinin hepsi der'dir arkadaşlar. Der Monat, der Januar, der Februar, der März, der April, der Mai, der Juni, der Juli, der August, der September, der Oktober, der November, der Dezember şeklinde. Gördüğünüz gibi ayların hepsinin ismi artikeli der'dir. Burada bir istisna yok. Bir ay ismi yazdığınızda mutlaka başına artikelini der olarak yazalım. Peki die artikelinin neler var? Hangi kelimelerin sonunda hangi ekleri aldığı zaman die olduğunu anlayabiliyoruz. Keit, Schaft, Ung, Ion, Uhr, Ei, E şeklinde. Ama arada her zaman istisnalar olacağını unutmayalım. Höflichkeit, Möglichkeit, Schwierigkeit, Schaft, Landschaft, Freundschaft, Mannschaft, Ung, Meinung, Anmeldung, Rechnung, Ion, Organisation, Information. Kelimenin sonundaki gördüğünüz İon şeklindeki organizasyon, informasyon, iyon diye okunmuyor. Ona lütfen dikkat edin. Kultur, Natur, Tastatur. Ei, Bäckerei, Bäckerei, Metzgerei, E, Straße. Gördüğünüz Straße yani cadde ismindeki büyük B harfini andıran harfi Almanca'da double S yani iki tane S harfinin yerine geçiyordu. İsterseniz iki tane S harfini de yazabilirsiniz ya da sadece bu harfi de yazdığınız zaman S olarak okuyorsunuz. Straße, Stunde ve Sonne şeklindedir. Kelimenin sonlarında bu harfleri gördüğünüz zaman artikellerinin çok büyük bir oranda die olduğunu bilmeniz yeterli olacaktır. Ama dediğim gibi bazı kelimenin artikelleri farklı olabiliyor. İstisnalar vardır ama çoğunluk die şeklinde olacaktır. Peki das'ı görelim. İsim yapan fiillerin artikeli her zaman das olur. Burada bir istisna yok. Örneğin das Sprechen, das Sprechen, das Schwimmen, das Schwimmen, das Denken, das Denken. Dikkat edelim, denken demiyorum. Denken. E'ler biraz I gibi okunuyor. Gördüğünüz gibi konuşmak, yüzmek ve düşünmek. Başında das artikeli olduğu zaman bunlar normalde küçük yazıldığı zaman fiildir. Ama das artikeli aldığı için isim yerine geçiyor. Örneğin ich spreche derken spreche'nin S'si küçük yazılı çünkü bir fiildir. Ama bu kelimenin alıp başına das koyduğumuz zaman sprechen kelimesinin ilk harfini büyük harfle yazmamız gerekiyor. Çünkü isim olmuş oluyor. İsim ve hayvan yavrularında artikeli her zaman das'tır. Das Baby, das Kind, das Kind, das Küken, das Fühlein şeklinde. Arada mutlaka yine istisnalar vardır ama genellikle gördüğünüz zaman eğer artikeli hatırlamıyorsanız küçük bir insan ya da hayvan yavrusu olduğu için artikelini das yazabilirsiniz. Bebek, çocuk, civciv ve at şeklinde. Ve diğerlerine göre şen, sel, eng. Bir kelimenin sonunda şen, Mädchen, Mädchen, Brötchen, Brötchen, küçük kız çocuğu ve ekmek, küçük ekmek, ekmekçik. Sel, Rätsel, Rätsel, bulmaca, ing, training, training, antrenman, doping, doping. Çoğu kimyasal ve elementlerin de artikeli das'tır. Bunu da unutmayalım.